Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber yanıma Ali ablam ama ben ben ALİ o öyle ev giremedi. Şöyle havaya ev biz yükseliyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Hayır biz yükseliyoruz arkadaşlar, durun biz hemen size e, ot, oturalım dur hemen. E, oturalım hemen biz de şuraya. Oh oh ne kadar güzel, dur. Pencereden bakalım. Uy ne kadar güzel ya. Of ne kadar güzel, dur. Ben şuraya oturayım arkadaşlar. Çünkü cam kere en iyisidir. Uy camdan camına bakayım. Arkadaşlar yanında Emel var. ALİ e, konuşmak is, is, istemez arkadaşlar. E, açıkçası ALİ ALİ şu anda arkadaşlar yanı yanında arkadaşlar. Konuşmak e, ister misiniz e, arkadaşlar? Bence bence istersiniz. E, ALİ bir şey söylemek ister misiniz? Tamam. E, söylemek istemiyormuş arkadaşlar. Neyse. Ee, ne oluyor arkadaşlar? Dur biz hemen. Hay ben sizin G P S'inizi size de ya. Neyse arkadaşlar. Biz bence biz de koşalım. Koş Allah bismillah. Dur gireyim dur bari beleşken. Ne? Ha. Ya arkadaşlar bunun her şey. Yani Game Pass mi? Para mı? Her şey arkadaşlar. Bu oyun çok para göz. Ne, ne oluyor? Tam e, yemek zamanı. Flight attendants are able to service food and drink at this time. Evet tamam. E, yemek zamanı gibi bir şey diyor. O ve ya yeter ama bak oyunda bak bir şey artık. E, business class games bir, bir şey diyoruz bak. İşte bak bıktım, ne oluyor? Aş aşağı düşüyor, ne oluyor? Hmm, özür bir şey diyor da. Uçaklı bir şey. Tamam. Arkadaşlar bir şey, bir şey oluyor. Ne oluyor? Hayır olamaz. Arkadaşlar biz düşemeyiz. Arkadaşlar ben daha gencim. Aç aç uç aç bir şey oldu. Belki salma var. Sallanıyoruz ya, ne oluyor? Alıyoruz. ALİ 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 eee e, yorumlar mısın ALİ? ALİ ALİ acaba lütfen yorumla. Evet ALİ.
Bence
Yani ne olacak? Hemen.
bence e, hava şey oldu, biraz kasırga falan çıktı. Uçak sallanıyor. Uçağı eğer kontrol edemezse düşer.
Evet tamam. Eee ay ay macı yarışmacı iyi gibi duruyor. Neyse arkadaşlar biz arkadaşlar şu an arkadaşlar eee benim şu anda tırın e, arkadaşlar motorun e, yanması bir kuş çarpması gibi e, bir şey olmalı. Bence e, tır bence arkadaşlar sağlam gibime geliyor.
Dur ben de em bakayım diyeceğim. Ne oluyor uçağa? Problem. Problem var. Durun bekleyin. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar sen bir sesten ne oluyor? Arkadaşlar bizim bizim uçaktan kaçmamız gerek arkadaşlar. Ne oluyor? Ama oraya bir, bir tane bir tane e, kasa vardı. Ne olamaz? O, o kısmı ben e, bir yana ben gidelim. O kısmı ben gel. Hayır. Bir şey bir şey oluyor. Ar arkadaşlar düşüyoruz. Arkadaşlar düşüyoruz. Gir gir buraya gir. Open open open. Open. Kır lan burayı kır. Kır. Arkadaşlar gir, gir buraya gir. Ah gir. Arkadaşlar düşüyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar. Ya. Ya bu açılmıyor. Açıl. Açılmıyor. Çık çık çık. Dur. Lan çıkmıyor. Lan çıksana. Dur dur. Bir şey almam gerek hemen koş. Kalkın var kaç. Kalkın uzak dur. Kalkın uzak kalkın uzak. Bir şey var. Can can şu an arkadaşlar kaçmam gerek buradan. Ne oluyor? Kaçmam gerek. Hayır ölmek istemiyorum. Ben daha çok gencim. Lütfen ben daha çok gencim. Yalvarırım. Ben çok gencim. Lütfen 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 ben çok gencim. Lütfen Ar arkadaşlar şu anda oyun çok kastı. Ne oluyor? Arkadaşlar şu anda oyun ölüyor. Arkadaşlar oyun şu anda öldü. Ne oluyor lan? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda düşüyoruz. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ama bir şey olmaz. Biz, biz ölmeyiz. Arkadaşlar. Ya adamlarda da cepte bir şey var ama bizde hiçbir şey yok. En iyisi bence o kasaya gidip. Ne oluyor? Hayır öldüm. O arkadaşlar. O arkadaşlar hakkınızı helal edin. Abone olmayı unutmayın. Canım acıyor. Arkadaşlar. Oh, öldüm. Arkadaşlar bay bay arkadaşlar. Canım, canım acıyor. Hastaneden geri geldim. Bay bay arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Abone like atmayı unutmayın. Ali söylemek istediğin bir şey var mı söyle. Arkadaşlar bay bay.